Basınç niceliği ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Birim yüzeye dik olarak uygulanan kuvvetin büyüklüğüdür. Doğru. Basınç birim yüzeye etki eden net dik kuvvet olarak tanımlanıyordu. Bu altını çizdiğim ifadenin de zaten formülü bu şekilde modelleniyordu. Vektörel bir nicelik değildir. Çünkü bakın net kuvvetin büyüklüğünden bahsediyor. Bunu vektör olarak yazmıyoruz. Yani biz basıncı formülize ederken F bölü S şeklinde asla ve asla göstermiyoruz gençler. Bu hatalı bir gösterim. Kuvvetin büyüklüğünü alıyoruz sadece. Bunun skaler olduğunu da benim Fiziklen YouTube kanalıma bakarsanız fiziklen basınç skaler midir değil midir diye sorarsanız zaten Google'da karşınıza çıkacaktır. Merak edenler ayrıntılı video anlatımından konuyu irdeleyebilirler. Uluslararası birim sistemindeki birimi Pascal'dır. Evet, bu formüle göre kuvvetin birimi Newton, yüzey alanının birimi metrekare. Yani kısaca Newton bölü metrekare olarak yazıyoruz. Bu değere de bir Pascal diyoruz. Pascal da kısaca Pa ile gösteriliyor. Yanıtımız bir ve üç. Şekil birdeki türdeş bir küpün yatay düzleme uyguladığı basınç P, basınç kuvveti ise F'tir. Şekil birdeki küp ile özdeş üç küp yatay düzlem üzerine şekil ikideki gibi bırakıldığında yatay düzleme uyguladıkları basınç kuvveti ve basınç aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Şimdi bu küpün ağırlığına G diyelim. Şekil birde basıncı P olarak vermişti. Basınç kuvveti F kadardır demiş. F bölü S ile basıncı bulabiliyorduk. Katılarda bu F dediğimiz basınç kuvveti dışarıdan etki eden bir kuvvet yoksa neye eşitti? O katının ağırlığına. Yani ilk durumda P eşittir G bölü S olarak yazdık. İkinci duruma geldik. Burada artık taban alanı, az önce şu alana S demiştim. Neye çıktı? İki katına. iki S oldu. Kaç tane küp var artık? üç tane var. Dolayısıyla yeni basıncı hesaplamam gerekirse basınç kuvvetimiz üç G oldu. Ki az önce G'ye hatırlarsanız bir F'tir demiştik. Yani aslında kaç F olmuş oldu şurası? üç F olmuş oldu basınç kuvvetimiz. Taban alanı iki S oldu. Yani kaç G bölü S o zaman bu değer? üç bölü iki G bölü S kadar. Biz az önce şu G bölü S'e ne demiştik bakın burada? P demiştik. Buna P yazarsam bu sonuç ne yapmış oldu? üç P bölü iki yapmış oldu. Evet, basıncımız üç P bölü iki, basınç kuvveti ise üç F. Yanıtımız B seçeneği. Kesik koni şeklindeki K cismi yatay düzlem üzerinde şekil birdeki gibi dengedeyken şekil ikideki gibi ters çevriliyor. Şu hale getiriliyor. Buna göre K cisminin düzleme uyguladığı basınç kuvveti ve basıncın ilk duruma göre değişimi hakkında aşağıdakilerden hangisi doğrudur? K katısının zemine uyguladığı basınç kuvveti dışarıdan bir etki olmadığına göre o katının nesine eşit? Ağırlığına. Ağırlığına G diyelim. Ağırlığına G diyelim. İlk durumda basıncı hesaplarsam o zaman G bölü şuranın yüzey alanı. S diyelim ona da, S kadar. K cismini ters çevirip buraya yerleştirdiğimizde artık şuraya nazaran çok daha geniş bir yüzey alanına sahip oldu cisim. Yüzey alanı arttığı için ağırlığı da değişmediğinden ne olacaktır? Basıncı azalacaktır. Peki ağırlığı neye eşitti hatırlarsanız? Basınç kuvvetine eşitti. O zaman basınç kuvveti dediğim şey sabit. Değişmiyor ama basınç ne oluyor? Azalıyor. Basınç azalır, basınç kuvveti değişmez. Yanıtımız B seçeneği.
Yatay düzlemde bulunan K, L ve M cisimlerinin taban alanları ve ağırlıkları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Cisimlerin basınçlarını ve basınç kuvvetlerini kıyaslatıyor önermelerde. O yüzden önce bir basınç kuvvetlerine bakalım. K'nın basınç kuvveti ağırlığına eşit G kadar. L'nin basınç kuvveti iki G kadar ve M'nin basınç kuvveti iki G kadar. O zaman K'nın basınç kuvveti L'ninkinden küçük, L'ninki de M'ninkine eşit. Basıncı hesaplarsak K için basınç P K, basınç kuvveti G kadar verildiğinden yüzey alanında S verildiğinden G bölü S eşit. P L, L katısının basınç kuvveti iki G, yüzey alanında iki S verildiği için ikiler sadeleştiğinden bu da bir G bölü S yaptı. P M, M katısının basıncı, basınç kuvveti iki G, yüzey alanı S olarak verildiği için bu da iki G bölü S yapmış oldu. K'nın basıncı G bölü S'e P dersek bu da bir P kadar çıktı. Fakat bu ne oldu? iki P çıkmış oldu. Sonuçta sıralarsam K'nın basıncı L'ninkine eşit, M onlardan daha büyük. K ve L cisimlerinin yatay düzleme uyguladıkları basınçlar birbirine eşit miymiş? Evet, eşitmiş. L ve M cisimleri yatay düzleme eşit büyüklükte basınç kuvveti uygularlar. L'nin basınç kuvveti iki G idi. M'nin basınç kuvveti de iki G. Dolayısıyla eşitler, evet. M cisminin yatay düzleme uyguladığı basınç K cisminin yatay düzleme uyguladığı basınçtan daha büyük. M her ikisinden de büyüktü. K ve L'nin iki birbirine eşitti. Yanıtımız Edirne bir iki üç oldu. Yatay düzlem üzerinde bulunan basküllerin üzerine K terliği ve L spor ayakkabısı bırakıldığında basküllerin ölçtükleri değerler birbirine eşit oluyor demiş. Terazi neyi ölçecektir? Terlik ve spor ayakkabının kütlesini. O zaman bu değerler eşitse K terliğinin kütlesi M K ise L terliğinin kütlesi de M L ise bunlar birbirine eşit ve M kadar olsun. Tabanları düz olan K terliği ve L spor ayakkabısı sırasıyla kırk altı ve otuz altı numaradır. Bu kırk altı, bu da otuz altı numara verilmiş. O zaman numaranın taban alanıyla doğru orantılı olduğunu biliyorsam K terliğinin taban alanının L spor ayakkabısına göre daha büyük olacağını da söyleyebilirim. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Bu arada terazideki değerler sıfır gösterilmiş. Bunlar baskıda düzeltilecek. Tabii ki orada bir kütle değeri gösterilmesi gerekiyor. Atıyorum beş yüz gram, bir kilogram. K ve L'nin tabanlarında oluşan basınçlar birbirine eşittir. Şu tabanlardaki basıncı bulmak istiyorsam katı basıncı için neye ihtiyacım var? Basınç kuvvetine ve yüzey alanına ihtiyacım var. E bunların katı olduğunu biliyorsam katılarda basınç kuvveti dışarıdan herhangi bir kuvvet etki etmiyorsa neye eşitti? O katının ağırlığına. Peki biz bir katının ağırlığını nasıl buluyorduk? Kütlesi çarpı yer çekimi ivmesi olarak. Hem K'nın hem de L'nin kütlesi birbirine eşitse e, G'ler de aynı olduğuna göre aynı ortamda o zaman ağırlıkları da ne olacaktır bunların? Aynı. Yani basınç kuvvetleri de aynı çıkacak. Hemen burada yazalım. F K F L'ye eşit. Neden? Çünkü K'nın ağırlığı L'nin ağırlığına eşit. O halde basınçları kıyaslayalım. K katısının basıncı bu ağırlıklara eşit ve G kadar dediysem eğer G bölü S K'ya eşitken L katısının basıncı da G bölü S L'ye eşit. Basınçlar gördüğünüz gibi yüzey alanıyla ters orantılı olduğuna göre S K daha büyük olduğundan S L'ye nazaran P K da P L basıncına nazaran ne olacaktır? Daha küçük. O zaman P K küçüktür P L yazdım. Şu önermemizin yanlış olduğunu bulduk böylelikle. K ve L'nin baskıyla uyguladıkları basınç kuvvetleri eşittir. Evet, az önce bu basınç kuvvetlerinin birbirine eşit olduğunu ve bunun da o cisimlerin Ağırlığına eşit olduğunu söylemiştik. Bunu doğru aldık. Şimdi gençler üçüncü önermede de birazcık baskıda değişiklik olacak. L ayakkabısı sınırları K terliğinin içinde kalacak şekilde K terliğinin üzerine bırakılırsa terliğin tabanındaki basınç iki katına çıkar diyor. Yani bu spor ayakkabıyı alacağım. Terliğin içine yerleştireceğim ve zemine temas etmeyecek. Sadece K terliğine temas edecek. O zaman geldim buraya. Yeni basıncı hesaplıyorum. P K üssü diyeyim buna. G kadar zaten K terliğinin ağırlığı vardı. Bir de L terliği de artık onun üzerinde. Onun da ağırlığı G kadar. Taban alanımız ise yine aynı S K kadar. O zaman bizim basınç kuvvetimiz G değerinden iki G değerine yükseliyorsa, yani yukarısı iki katına çıkıyorsa bu sonuçta başlangıçtaki P K basıncının iki katına ne olacaktır? Eşit olacaktır. Yanıtımız iki ve üç Edirne'ymiş. Ağırlıkları sırasıyla G K, G L ve G M, taban alanları sırasıyla S, iki S ve üç S olan silindir şeklindeki K L M cisimlerinin zemine uyguladıkları basınç kuvvetleri birbirine eşittir. Bakın basınçları demiyor, basınç kuvvetleri diyor. F K, F L'ye, o da F M'ye eşitmiş. Buna göre G K, G L, G M arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki biz katılarda dışarıdan bir kuvvet yoksa basınç kuvvetinin o cismin ağırlığına eşit olduğunu söylüyoruz. O zaman F K G K'ya eşit, F L de G L'ye eşit, F M de G M'ye eşit. Yani katıların ağırlıklarına eşit. O zaman bunlar da eşit olacaktır. Yanıtımız C seçeneği. Bir flamingo yatay düzlemde şekil birdeki gibi iki ayağı üzerinde durmaktayken ayağının birini şekil ikideki gibi yerden kaldırıyor. Buna göre flamingonun yatay düzleme uyguladığı basınç ve basınç kuvveti ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? Flamingonun bir ayağının yüzey alanına S dersem ilk durumda demek ki yere temas eden yüzey alanı iki S. Şekil ikiye geldiğimizde ise artık tek bir ayağı yere temas edeceği için yüzey alanı ne olacaktır? iki S'ten S'e düşecektir. Flamingonun yere uyguladığı basınç kuvveti ne kadar peki? Her iki durumda da dışarıdan bir kuvvet olmadığı için flamingonun ağırlığı kadar. O zaman ilk durumdaki basınca P bir dersem bu değer flamingonun ağırlığı, yani basınç kuvveti G bölü yüzey alanı iki S iken ikinci durumda P iki dersem basınca bu da G flamingonun ağırlığı bölü yüzey alanı S olacaktır. Yani biz şuradaki basınca P diyorsak ilk durumdaki basınca ne demeliyiz bu durumda? P bölü iki. O halde basınç ne olmuş? P bölü ikiden P'ye artmış. Çünkü basınç basınç kuvveti bölü yüzey alanı olduğundan eğer basınç kuvveti değişmiyorsa yüzey alanı azaldığında basınç ne olacaktır? Artacaktır. Basınç arttı. Basınç kuvveti ise her iki durumda da flamingonun ağırlığı kadar olacağı için değişmemiştir. Değişmez, artar, değişmez artar nerede? A seçeneğinde. Türdeş malzemeden yapılmış özdeş tuğlalar yatay düzlem üzerine şekil bir, şekil iki ve şekil üçteki gibi bırakılmıştır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şekil bir ve şekil üçteki tuğlaların düzleme uyguladıkları basınç kuvvetleri birbirine eşittir demiş. Şimdi bir basınç kuvvetlerini yazalım. Şekil birdeki basınç kuvveti F bir olsun, şekil ikideki F iki olsun, şekil üçteki de F üç. Dışarıdan bir kuvvet yoksa katılar için artık defalarca tekrar ettik. Basınç kuvveti nedir? O katının ağırlığıdır. O zaman şu tuğlaların her birinin ağırlığına G kadar dersem bu zemindeki basınç kuvveti ne kadar çıkacak? F bir dediğim şey üç G'ye eşit çıkacak.
İkinci durumda iki tane tuğla var. O zaman zemindeki basınç kuvveti iki tuğlanın ağırlığı olan iki G kadar çıkacak. Üçüncü durumda da yine üç tuğla olduğundan basınç kuvvetimiz üç G çıkacak. Birinci önermemiz o zaman ne oldu? Şekil bir, şekil üçteki ile aynı basınç kuvvetine sahip miymiş? Evet, doğru oldu. Şekil ikide tuğlaların düzleme uyguladığı basınç, şekil üçte tuğlaların düzleme uyguladığı basınçtan büyüktür. Tuğlanın şu yüzey alanına S bir diyelim isterseniz. Şu dar yüzey alanına da S iki diyelim mesela. Şekil ikide basıncımız P iki olsun. Basınç kuvvetimiz iki G idi. Yüzey alanımıza S bir dedik bakın temas eden. Şekil üçün basıncını hesaplayalım. Toplamda üç tuğla olduğu için basınç kuvveti üç G kadardı. Yüzey alanına bakarsak aşağıda zemine temas eden iki tane tuğla var. Her biri S bir yüzey alanı üzerine oturtulmuş. O zaman buraya ne yazacağım? iki S bir. Biz buradaki basınca bir buçuk P dersek bu iki P yapacak. Bu durumda P iki basıncı P üçten ne çıktı? Büyük çıktı. Evet, ikinci önermemiz de doğru oldu. Şekil üçte üstte bulunan tuğla kaldırılırsa, şunu kaldıracakmışım. Kalan tuğlaların düzleme uyguladığı basınç yarıya iner demiş. Az önce basınca ne demiştik hatırlarsanız? bir buçuk P. Şimdi P üç üssü diyelim buna. Tuğlanın biri artık yok. Basınç kuvveti iki tuğlanın ağırlığı olan iki G'ye düştü. Ama taban alanı aynı kaldı. iki S bir kadar. Şu basınca dolayısıyla ne diyeceğim? İkiler sadeleşirse bir P diyeceğim. Basınç bir buçuk P'den sıfır virgül yetmiş beş P'ye mi düştü? Hayır. Yani yarıya düşmedi. O yüzden bu önerme yanlış olmuş oldu. Yanıtımız bir ve iki C.